Fırat Üniversitesi bünyesinde 2023-2024 yılı itibariyle eğitim-öğretim faaliyetlerine başlayan Eczacılık Fakültesi ilk öğrencilerine beyaz önlük giyme töreni düzenledi. Mustafa Temizer Konferans Salonu'nda düzenlenen törene Rektör Vekili Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Soner Özgen, Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Seval Yılmaz, 23. Bölge Elazığ Eczacılar Odası Başkanı Uğur Çelik, öğretim üyeleri, öğrenciler ve aileleri katıldı. Törenin açış konuşmasını yapan Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Yılmaz, Fırat Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin 8 Mart 2022 yılında kurulduğunu belirterek, fakültenin 52 öğrencisiyle bu yıl eğitim-öğretim faaliyetlerine başladığını söyledi.
Beyaz önlük saflığı, temizliği, dürüstlüğü, sorumluluğu ve çalışkanlığı simgelemektedir. Eczacılığın saygınlığını ve ciddiyetini hatırlatmaktadır. Bir eczacının sahip olduğu bilgiyi hastasına ayrım yapmaksızın doğru bir şekilde aktarmasının ve sağlayacağı güvenin sembolüdür. Bugün gerçekleştirilen önlük giyme töreni eczacılık alanında atılan ilk adım ve sonu olmayan bir eğitim sürecinin başlangıcıdır.
Eczacılık Fakültesinin ilk öğrencilerinin eczacı adayı olarak mesleğe adım attıkları çok güzel bir gün olduğunu belirten Rektör Vekili Profesör Doktor Bilal Üstündağ ise tüm öğrencilere başarılar diledi.
Genç ve taze bir fakülte, Eczacılık Fakültesini biz 2022 yılında rektör hocamız Profesör Doktor Fahrettin Göktaş hocamızın büyük gayretleriyle YÖK'ten ilk çıkış haberini aldığımızda çok mutlu olmuştuk ve hızlı bir süreç başlamıştı. Bir an önce öğrencilerimizi alalım, fakültemiz şehrimize, bölgemize yeni öğrenciler, yeni eczacılar yetiştirsin. Bu süreç gerçekten çok hızlı gelişti ve bu yıl eğer bu önlük giyme törenini burada yapabiliyorsak çok güzel işler yapacağımızın emareleri olarak görüyorum. Bu önlük giyme töreninde aramızda bulunan özellikle anne babalara, göz bebekleri çocuklarını bizlere emanet ettikleri ve inşallah eğitim öğretim sonunda mezuniyet törenlerinde de birlikte olmayı ümit ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaların ardından Eczacılık Fakültesinin ilk öğrencilerine önlükleri giydirildi.